Lan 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 lan. Allah kahretsin ya. Lan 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 lan. Lan.
Söyle Osman.
Abi, avukat ablayı kaçırdılar.
Ne?
Yazıklar olsun be. Sana bağlı koyun bile teslim edilmez.
Abi vallahi uyuyakaldım. Teyp de açık olunca aküyü falan yemiş yani.
Bırak Allah'ını seversen ya. Özrün kabahatinden büyük.
Adamların yüzünü gördün mü?
Abi yok görmedim. Sadece avukat ablayı gördüm. Onun da gözleri falan bağlıydı yani.
Peki teyzesi teyzesi evde mi?
Yok abi o sizden sonra kardeşine çıktıyız zaten.
Oğlum bari arabanın plakasını aldım de.
Yoktu abi plaka.
Allah'ım markası modeli falan.
Abi kesin o it yaptı. Kesin o it kaçırdı Selvi'yi.
Dağhan. Ya kim o it? Dağhan. Oğlum dur bekle beni. Kim? Bak. Ya niye bana bir şey söylemiyorsun? Dağhan. Oğlum söylesene kim bu herif?
Yılmaz abi, Yılmaz.